Sevgili izleyenler, gördüğünüz tüm bunlar ve daha fazlası birazdan Avrupa'nın en iyi ekranı Eurostar'da Londra Mahallesi aracılığıyla evlerinize konuk olacak. Efendim, bizlere aşağıda geçen iletişim numarasıyla veya Londra Mahallesi'nin aynı isimli Facebook sayfasından ulaşabilir. Görüş ve önerilerinizi, elbette eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta yine programımıza hukuk köşesiyle başlıyoruz. Bakalım bu hafta Avukat Şadiye Arslan hangi hukuki konuda bizlere bilgi veriyor?
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Livinis Avukatlık Bürosu ortaklarından Avukat Şadiye Arslan hanımefendi ile birlikteyiz. Yine bu haftada hukuki sorularımızı kendisine yönelteceğiz ve bilmediğimiz soruların cevaplarını arayacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bu hafta Şadiye Hanım'la İngiltere Yüksek Temyiz Mahkemesi'ne giden ve yayalara temsil edildiği tazminat davaları hakkında konuşacağız. Hemen ilk sorumuza geçelim isterseniz. Yaya bir trafik kazasına karıştığında şoförden daha fazla ihmalkar olabilir mi?
Şimdi yayanın e, şoförden daha çok e, ihmalkar olduğu durumlar nadir. Ya yaya ihmalkar ya şoför ihmalkar veya mahkeme ihmalkarlığı çeşitli derecelerde bölüştürüyor. Diyor ki işte yüzde yirmi yaya e, ihmalkar, yüzde seksen şoför ihmalkar. Yayanın şoförden daha fazla ihmalkar olduğu durumlar e, hukukta e, nadir. Fakat var mı? Var. Ve yüksek mahkemeye gitti mi? Gitti.
Şadiye Hanım, İskoçya'daki örneği anımsatacaksınız galiba.
Ee, İskoçya'da olan bir trafik kazası, e, kazası e, e, yüksek mahkemeye, yani temyiz mahkemesine gittiğinde e, önce davanın gerçeklerine bakıldı. Yani davada ne oldu? Ve bu davada dört yıl önce bir seçim kampanyasından dönen aracın üstündeki bayrakları almak için yaya dış şeritten iç şerite geçiyor, kaldırımdan geçiyor ve e, yolcuya soruyor başka bayrak var mı diye. E, yolcu diyor ki hayır diyor, bayrak bitti diyor ve bu yaya biraz alkollü de olduğu için e, o zaman diyor ben diyor arabanın üstündekini alırım diyor ve arabanın üstündeki bayrağı çekmeye çalışıyor. Çekerken arkası trafiğe dönük ve kendisi de alkollü ve o arada ışıklar değiştiği için, çünkü o araba ışıkta ve duruyor, ışıklar değiştiği için araba hareket ediyor ve kişi geriye dönüyor ve bu tarafa geçiyor. Bu tarafa geçtiği anda da üç dört adımdan sonra diğer şeritte olan otobüs e, Yaya çarpıyor ve yaya ağır şekilde e, inciniyor ve üç buçuk metre otobüsün önünde üç buçuk metrelik bir yerde e, orada bulunuyor kendisi.
Şadiye Hanım, siz böyle anlattığınızda biz yüzde yüz bu durumda şoförün suçlu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü aracın da sigortası var. Buna dayanarak bize ilk mahkemede ve temyiz mahkemesinde neler olduğunu açıklar mısınız peki?
Şimdi siz çok iyi bir konuya değindiniz. Çünkü e, ilk mahkemede e, hakim şuna karar verdi. Otobüs şoförünün kazadan kaçınma şansı yoktu ve otobüs şoförü e, ne yaparsa yapsın bu kazadan kaçınamazdı. Bu yüzden de yaya tazminatı hak etmiyor, ihmalkarlık yoktur kararına verdi. Yayanın avukatları davayı temyiz mahkemesine götürmeye karar verdiler ve temyiz mahkemesine kağıtları verdiklerinde itiraz nedeni olarak şunu söylediler. Bu otobüs şoförü beş yıllık bir otobüs şoförü, eğitimini almıştır. Bu otobüs şoförü bu güzergahı çok iyi biliyor. Bu otobüs şoförü bizim müvekkilimizin yolun ortasında anormal bir şey yaptığını görme şansı vardı. Bayrağı almaya çalışıyor. Bu otobüs şoförü o anda ayağını gazdan çekmeliydi ve arabayı durdurmalıydı. Yani hızı indirmek yeterli değil diyerek temyiz mahkemesine gittiler.
Peki Şadiye Hanım, bu anlattıklarınızdan sonra hemen akla şu soru geliyor. Otobüs şoförünün avukatları yüksek mahkemede müvekkillerini nasıl savundu?
Şimdi otobüs şirketinin avukatları veya bizim barrister dediğimiz mahkeme e, avukatları şunu söylediler. Biz yaya geçidini kullanmayan bir yayadan bahsediyoruz. Biz alkollü olan bir yayadan bahsediyoruz. Biz yolun ortasında anormal bir hareket yapan ve döndüğünde yolu kontrol etmeyen bir yayadan bahsediyoruz. Bizim müvekkilimiz hızı, hızını azalttı ve bizim müvekkilimiz bu yayanın e, yanından e, diğer şeritten yavaş bir hızla beş on mille, ki hız saptanmıştı, beş on mille devam edecekti. Bizim müvekkilimiz yanlış olan ne yaptı diye bir savunma yaptılar. E, ve hakim e, bunları dinledikten sonra otobüs şirketinin e, barristerlarına, avukatlarına dedi ki bana bir iki dava gösterebilir misiniz? İki tarafa da sordu tabii, davalar gösterebilir misiniz? Onlar da şey dediler, daha önce temyiz mahkemesine gelen size iki davayı anımsatalım. Bir tanesinde kişi otobüs durağında oturuyor ve e, kendisi alkollü ve oradan araba geçiyor. Araba hız yapmıyor, yol kurallarına uyuyor ve birdenbire alkollü olan kişi otobüs durağından kalkıyor ve yola adım atıyor. Onda, o davada mahkeme, yüksek mahkeme Otobüs durağındaki kişiyi yüzde yüz suçlu bulmuştu ve bir tazminat alınmamıştı. Bunun gibi davaları gösterdiler hakime ve otobüs şoförünü suçsuz bulmasını ve tazminat ödenmemesi gerektiğini savundular.
O halde Şadiye Hanım, seçim bayrağını almaya çalışan yayanın davasını itiraz mahkemesi hakimleri nasıl bir sonuca bağladılar ve bu sonucu hangi sebeplere dayandırdılar?
Şimdi bu e, itiraz mahkemesindeki hakimlerin çok zor e, bulduğu bir karardı ve sonuçta şuna karar verdiler ki e, yaya şoförden daha çok suçludur. Suçun yüzde seksen beşi yayadadır, yüzde on beşi otobüs şoföründedir ve bunun sebebi ise yayanın yaya geçidini kullanmaması, alkollü olması, kendisine dikkat etmemesi, şerite birdenbire atılması. Fakat şunu söylediler, eğer otobüs şoförü o yayanın anormal bir davranışta bulunduğunu gördüyse, otobüsü durdursaydı ve hareket etmeseydi bu kaza olmayabilirdi. O yüzden de otobüs şoförünü biz yüzde on beş ihmalkar buluyoruz ve davanın değeri atıyorum yüz bin pound'sa yayaya sadece on beş bin pound veriliyor.
Şadiye Hanım, son olarak yayaların tazminat davaları hakkında ekleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Şimdi ben yayaların tazminat davaları hakkında şunu söylemek istiyorum. Çok büyük bir uzmanlık gerektiren bir bölge hukukta. Çok tecrübeli avukatlık firmaları tarafından yapılması gerekiyor ve öyle izleyicilerimiz varsa kesinlikle avukatlarıyla buluşsunlar, yüz yüze tartışsınlar, bütün her şeyi duyduktan sonra karar versinler derim.
Ya da daha detaylı ve geniş bilgi almak isterlerse sevgili Londra Mahallesi seyircileri size ulaşabilirler mi?
Tabii ki izleyicilerimiz eğer bizi ararlarsa veya ofisimize gelirlerse biz kendilerine bütün bilgileri veririz ve karar onlara kalmış, davaları konusunda ne yapmak istediklerini bize iletebilirler.
Çok teşekkür ederim Şadiye Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu hafta da yine hukuki manada bilmediğimiz soruları avukat Şadiye Arslan hanımefendiden öğrenmeye çalıştık. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.